Burada iki tane güzel bir kız varmış. Ne dedin Beylem?
Karnım acıktı.
Karnın acıktı. Evet, evde yemezsen acıkır karnın.
Ne oldu?
Ne oldu?
Karnım acıktı.
Karnın acıktı, tamam. Birazdan yemek yiyelim, tamam mı?
Tamam.
Kaydıraktan kaymak ister misin? Ada, kaydıraktan kaymak ister misin Ada?
Evet. Ben. Anne ben kayacağım.
Sen kayacaksın. Tamam, o zaman durduralım. Seni de durduralım. Kaydıraktan kayalım. Yavaş yavaş yavaş, ablanın önünden geçme.
Kayacağım. Ben de kayacağım.
Kaydırak orada mı? O kaydırak mı? Sakin. Sakin, sakin, sakince yardım istiyorduk. Oo. Aa, gidiyor Ada. Ada gidiyor, Beylem havada kaldı. Gidiyor, düşüyor, düşüyor, düşüyor. Aa! Hadi parka, şeye kaydıra. Kaydıra, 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 koşun. Koşun. Evet, sen çık, çık. Çık anneciğim, ben seni aşağıda bekleyeceğim. Ben de mi geleyim? Ben gelmeyeyim, sen çık. Sen çık, ben seni.
Farkındasın.
Evet, ben sizi bekliyorum aşağıda, hadi. Gel. Sen çık Ada. Hadi Beylem'e çak yapalım. Nereye gittin Beylem? Hemen gitmişsin. Aa, öyle mi kayacaksın? Aa, hey, çok tehlikeli. Kay bakalım. Hadi ben seni tutarım. Neden oturarak kaymıyorsun? Tamam, hadi gel.
Anne küçüktü, ben de çıkıyorum.
Evet, küçükken sen beş takıyordun ama büyüdün, artık takmıyorsun değil mi?
Evet.
Hadi kay, Ada geliyor. Sana çarpabilir. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ada bekle, ablan kay. Ada, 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 Ada. Ablaya mı bakıyorsun? Abla yok.
Ben küçüktüm ben.
Gel gel, abla geliyor, bakalım gel. Gel bak, oturdu. Biraz değişik kayıyor ablan.
<laughs> Gel biz de kayalım gel.
Oo.
Aferin sana Beylem. Ağlamak yok. Önce sen mi çıkacaksın?
Evet.
Hadi gel biz de çıkalım. Biz de çıkalım. Oo, abla gitti bile. Hadi biz çok yavaşız hadi. Hadi hadi gel. Gel gel kayacağız. Hadi. İlk sen kay sonra ben kayayım. Beraber mi kayalım? Tamam. Tamam beraber kayalım. Dur. Dur oturalım. Ben seni de alacağım. Hop. Kayıyoruz. Hazırız. Evet. Eğlenceli miydi? Bakalım. Kimse yok. Nerede abla? Neredesin Beylem? Aa.
Şutuyor.
Geldi. Gel. Hadi kay bakalım. Ah geliyor. Kaçalım Ada bize çarpabilir. Güzel kayar mısın? O nasıl bir kayma tarzı? <laughs> Kaçalım Ada. Kaç. Hop. Aferin sana.
Çıkar. Çıkar.
<laughs> O çıkmaz. Yapıştırma mı sandın onu? Bu ne biliyor musun? Balık, Yunus balığı.
Aç, aç, aç,
Açılmaz o çıkmaz.
aç.
Bakalım. Bakalım şuralardan çıkıyor muymuş? Yok. Aa, kalkmıyor. Aa. Yapıştırmışlar bunu. Düştün mü Ada? Aa, o Beylem'in salıncağı. Ada gel diğerine binelim. Kırmızıya binelim biz. Gel kırmızıya binelim gel. Gel kırmızıya binelim.
Sağla.
Tamam sallayayım.
Sağla.
Gel Ada kırmızı salıncağa binecek misin? Sakince yardım istiyoruz Beylem.
Yardım.
Evet anneciğim sallar mısın diyoruz.
Anneciğim sağ lazım.
Aferin sana. Hızlı mı istiyorsun yavaş mı?
Hızlı.
Hızlı istiyorsun.
İyi mi böyle?
İyi.
Peki. Ada sen ne yapıyorsun? İneceksin.
İyi.
İyi değil. Daha mı hızlı? Daha mı?
Daha hızlı.
Daha mı hızlı olsun?
Evet.
Peki. Abla, ablanın önünden geçme Ada. Sana çarpabilir. Bence bu gayet iyi. Ada sen ne yapmak istiyorsun?
Evet.
Salıncak mı? Salıncağa mı bineceksin? Salıncağa binelim mi? Kayalım mı? Hangisi? Ha ben bineyim salıncağa. Sen beni mi sallayacaksın? Tamam hadi. Beraber sallanalım diyorsun. Tamam alayım. Gel.
Bir
Gel kucağıma gel.
Bir
Ne yapacaksın?
Ben kalacağım.
Sen kayacaksın. Tamam.
Ya.
Bak biz de sallanıyoruz.
Ya. Ben ince.
Beylem bu huysuzluğunu neye versek acaba? Aç olmana mı versek acaba? Çok mu acıktın?
Evet.
Gidelim mi yemek yemeye?
Evet, gidelim.
Tamam. Kayacak mısın son kez?
Evet, kalacağım sonra.
Hadi son kez kay. Ne yemek istersin?
Pizza.
Ne?
Pizza.
Pizza. Pizza yemiyoruz ki biz. Ama onu nereden çıkarıyorsun? Çok az yiyoruz biz pizzayı. Anneanne yaparsa. Hayır, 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 hayır. Onu nereden aldın ki? Onu atar mısın? Yerden mi aldın? Onu çöpe atar mısın? Bak şurada çöp var. Bak şurada çöp var. Biraz gezelim mi? Kuşlara bakalım mı? Kuş ötüyor sanki. Kuşlar var. Çok güzel bir park burası. Elini çöpe sokma. Mikrop kaparsın. Hayır.
Bak acıktım.
Çok mu acıktın?
Evet.
Gidelim mi?
Gidelim.
Tamam gidelim o zaman yavaş yavaş. Şuradan gidelim. Hadi bir tane bay bay yap. Öpücük at. Anneciğim öpücük atar mısın? Aa, bay bay. Çok seviyorum seni. Çok seviyorum de bir de.
Çekeyim.
Çok seviyorum. Ben de.
Hayır, çekeyim yok.
Aa, anneyi sevmiyor musun? Gel buraya. Nasıl anneyi sevmezsin?
Çok, çok.
Gel buraya. Ha çok çok.
Hayır, hayır.
Az mı çok mu? Karar ver. Az mı çok mu? Az dedi. Geliyorum. Geliyorum, kaçmayın.